Kapadokya'da konser veren ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'ın sahne görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Hastalığından dolayı ayakta duramayan Serdar Ortaç'ın sarhoş olduğu da iddia edildi. Uzun yıllardır M S hastalığıyla mücadele eden ve mücadelesi devam eden şarkıcı Serdar Ortaç son dönemde açtığı yayınlarla ve sözleriyle gündem olmaya devam ediyor. Bir bacağında rahatsızlık olan Serdar Ortaç'ın geçtiğimiz aylarda yürümekte güçlük çektiği görülmüştü. Tekerlekli sandalye kullanan Ortaç'ın görüntüsü sosyal medyaya düşmüştü. Türk pop müziğinin en önemli isimlerinden olan Serdar Ortaç Kapadokya'da sevenleriyle bir araya geldi. Konserinde şarkılarını seslendiren Serdar Ortaç'ın sahnedeki hali onu izlemeye giden hayranlarını bir hayli üzdü. İki dansçı kızın elini tutup ayakta durmaya çalışan Serdar Ortaç bunu başaramayınca zorla bir sandalyeye oturtuldu. Görüntülerde keyifsiz olduğu görünen ünlü şarkıcının son hali sosyal medyada gündem oldu. Serdar Ortaç'ın halini izleyenler videoya yorum yağdırdı. Bazı sosyal medya kullanıcıları Serdar Ortaç'ın sarhoş olduğunu da iddia etti. Serdar Ortaç'a yazık, hastalıktan böyle olmuş, keşke sahneyi bıraksa, yine sarhoş olmuş herhalde, bence yine içmiş, sarhoş kesin, M S hastalığı var ondan gibi birçok yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.